Selamlar. Vlog kafasına daha yeni girebildim. Şu an İzmir'deyim. Çok merak ediyorsunuz bu vlog neyle ilgili. Onu birazdan göreceksiniz. Ben spoiler vermeyeceğim şimdi. Bilmiyorum başlığa yazar mıyım, emin değilim. Ee, saat şu an... Saati göremiyorum. Saat on falan. Ee, yine Selçuk vlogundaki dinlenme noktamdayım. Ege Üniversitesi kampüsü. Benim bildiğim noktalardan biri zaten bu. O yüzden buraya çok sık geliyorum. Ee, şu an arkadaşı bekliyorum. Bir de işte randevu saatine bekliyorum. Bir şeyler yemedim. Çok uzun yoldan geldim. Kardeşim sağ olsun İzmir'in diğer tarafında oturuyormuş. Belki bir buçuk saattir falan yoldayım yani. Çok enteresan bir vlog oldu. Yani bir şey de çekemedim. Dediğim gibi vlog kafasına daha önce girebildim. Bu videoyu daha yeni çekiyorum. Bakalım, güzel bir gün olur inşallah. Güzel şeyler olur. Şimdilik bu kadar. Haydi görüşürüz. Şey doğruymuş sanırım. Kemiğe yakın olan yerler biraz daha acıtıyor.
Hı hı.
Onlar da akmaya başladı şu an.
Normal. Bir de insan burada ne kadar çok oturdukça o kadar <laughs> çok şeyi artıyor. Acıma şeyi artıyor. Bu da normal saf vazelin.
Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Anlat ki çözülsün dilim, ben rüzgarım demeliyim. Rüzgarlı anlat bana, senin gibi esmeliyim. Bana sevmeyi anlat, bana sevmeyi anlat, bana esmeyi anlat, esip geçmeyi anlat.